Millet, bugün FNAF World'de Scott Cawthon'ı yeneceğiz. Scott Cawthon'dan önce Baykuş Boss'unu yenmemiz lazım olduğu için Baykuş Boss'unu yendim ben. Şimdi videoyu başlattım. Aslında ondan önce video çekiyordum. Baykuş Boss fight atıyordum. Ondan sonra geçiyordum. Ama nedense video birden gitti yani. Baya baya Mobizen kısmı gitti. Bu yüzden yapamadım. Şimdi Scott Cawthon fight. Bu arada burada canavar çıkmıyor. Kaç defa denedim, çıkmıyor arkadaşlar. Pat. Şimdi bana neden Freddy diye sormayın arkadaşlar. Çünkü Halloween karakterleri Freddy olarak gözüküyor. Daha doğrusu böyle şeyler de Freddy olarak sayıyor. Çünkü Halloween karakterleri programlanmadı buralara. Böyle şeylere. Bu yüzden böyle yani. Yani öyleyken böyle yani. Anlıyorsunuz değil mi? Yani öyleyken böyle yani. Ah yes, you're ok. Ben bilmiyorum nedir aklımda, hiçbir gram fikrim yok. Jump stick it's a joke. Bu bir şaka mı falan? Bilmiyorum nedir aklımda, hiçbir fikrim yok. Burada sanırım şey diyor. Benim kupamı alamayacaksın diyor. Scott Cawthon kupasından bahsediyor. Kendisinin kupasından bahsediyor. Apostrophe it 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 emen an eben eben nen nen. Şimdi geberteceğim lan seni. Geberteceğim ulan. Abi ölürsek ben bir daha fight atamam ki bununla. Hayır. Kanka ben bu işkence bir daha yapamam kendime. Abi tek atsak ne güzel olmaz mı ya? Düşünsene arkadaşlar, tek atıyormuşum. <laughs> Yemin ediyorum gülmekten patlarım ya. Ama tek atacağım ama tek atmayacağımı biliyorum. Hemen gift boxes yapalım. Hop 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 hop. Al bunu. Ananı avradını. Aa! Hadi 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 Shadow bunu hadi. Allah. Of. Abi niye bekliyorsun? Niye niye? Kanka. Kanka kanka. Kanka slasher. Aa, sıçtım. <laughs> Şerefsiz, şerefsiz. Uf, uf, nasıl geçeceğim ben bir daha ya? Abi Baykuş'a geleceğim de Scott Cawthon'a geçeceğim de Scott Cawthon'ın 2 saat konuşmadır gelecek de gidecek de oho. Arkadaşlar, lütfen durdurmama izin verin. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi ben şunu da geçeyim, şu konuşmaları da geçeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Direkt fight'a başladı arkadaşlar. Size yemin ederim direkt fight'a başladı. Ben de anlamadım ne olduğunu. Ama direkt fight'a başladığını biliyorum. Madem direkt fight'a başladın kanka. Direkt ölmeye de hazır ol. Hayır, ben ölmeye hazır olacağım herhalde. Endorm. Hayır ya. Tek umudum Endorm'iydi. Sıçık sıçık. Allah'ım. Neydi günahım? Abi hayır ya. Al bunu. O öl. Hayır ya. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kanka Endor mi? Endor yaptım. Kanka bir dakika. Bir daha git boxes. Nice. Nice kanka. Öl ya. Ay öldü sandım bir an. Öldü. Yes. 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 Snow Slasher. Abi Slasher yaptım. Slasher bile işlemedi. Yani bildiğin no Slasher Scott Cawthon. Oh. Ay ay. Ah. Oh. Ben bunları Türkçesi bilmiyorum ama okuyacağım. Ok. All right. I get it. At least. Yok boş ver. At least mi lan o? At least tell me ya da tell me her neyse. Tell me that da abicim ben okumayı unuttum. That you beat me legit and didn't değil mi? Didn't use one of those of Halloween characters.
I mean, I think, what a world. But serious, what serious, what serious muydu ya? Abi unuttum ben nasıl okunduğunu. Ya geçtim yanlışlıkla. I mean, ya boş verin arkadaşlar, gerçekten boş verin. Boş verin abi, boş verin. 2 saat okuyun bak, tozlarına ayrıldı. Pat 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 pat. Ve o son giderken The End yazıyor ama ben o sonucun da gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Video 7 dakika oldu. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Of. <sighs> Arkadaşlar şimdi ne yapabilirim? Biraz bekleyelim bence The End yazısından sonra ne olacak diye. Harbiden hiç beklemedim. Acaba bir şey olacak mı? Çok merak ediyorum. Deneyelim. Bu arada lütfen abone olun arkadaşlar. Ve neden dünkü aman bugünkü video izlemediniz arkadaşlar? Bugün attığım Zarkraft videosunu izlemediniz. Ama yani ben diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yazıklar olsun yani. Ben diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Tabi bu videodan sonra izlenmişse bilemem ama niye abicim, niye yani, niye? Of ya, niye arkadaşlar, niye izlemiyorsun? Bu arada hiçbir şey olmuyor. Hiçbir bok olduğu yok. Evet devam ediyorum şu an. Arkadaşlar hiçbir şey olduğu yok gerçekten. Ama size bir şey göstereceğim. Bakın. Evet böyle bir şey. Çok saçma ama olsun. Şimdi Baykuş boss'umuz, Baykuş kupamız var. Scat kupamız var. Mr. Chip's Revenge kupamız var. Ayaklı <laughs> ansiklopedi tamamen şaka şaka bu espri yapmayacağım. Fredbear yarısı olmayan Fredbear var. Bir de yok, başka yok. Yok maalesef başka. Öbür slotlarımı uzun zamandır oynamıyordum. Ne olmuş bilmiyorum öbür slotlarıma. Hiçbir şey olmamışlar. Bir dakika, üçüncü slotumda ne vardı? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ha, üçüncü slotum böyleydi. Aynen böyleymiş üçüncü slotum. Aa, ben her slotta illaki bütün karakterleri alırım. İllaki abicim böyle var ya, benim oynadığım bir FNAF World'de asla hiç eksik karakter kalmadı. Bütün karakterleri alırım. Hadi rastgele karakter yapalım. Bir dakika. Şöyle seçiyorum abi rastgele. Tamam. Crank Champion Phantom Bank. Tamam.
Aa, Nightmare Chica ve Endo 02. Size yemin ediyorum tamamen gözüm kapalı rastgele bir şekilde seçiyorum. Şimdi. Ne yapmışım? Puppet, Fredbear. Artık elim atlara gittiği için öyle oluyor arkadaşlar. Şimdi. Ne oldu? Evet. Golden Freddy ve Nightmare'i seçmişim. Yani abi elim full bilerek atları seçiyorum aslında. Çünkü güçlü karakter gelsin de bilerek gözüm kapalı elim atlara doğru götürüyorum ama öyle geldi arkadaşlar. Nightmare. Şimdi abi bak bütün Nightmare'leri sıralayabilirim size. Şimdi karşınızda bütün Nightmare'ler yok tabii ki de. Jacob Bonnie, Jacob Chica, Nightmare Balloon Boy ve yok. Nightmare Balloon Boy'a kadar var. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.